X kare eksi m artı iki x artı iki m eksi altı eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Denkleminin kökleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Buraya baktığım zaman toplamları ve çarpımları verilmiş. Şıklarda hep öyle verilmiş. Toplamlarını yani x bir artı x ikiyi nasıl buluyoruz? Eksi b bölü a şeklinde buluyoruz. Hemen eksi b bölü a'yı denklemde uygulayalım. X bir artı x iki ne olacaktır? M artı iki bölü birden m artı iki olacaktır. X bir artı x iki eşittir m artı iki diyorum. Başka kökler çarpımını verilmiş. O yüzden c bölü a yapacağım. C bölü a da iki m eksi altı olarak kökler çarpımını yani x bir çarpı x ikiyi buluyoruz. Kökler çarpımını ve kökler toplamını bulduk. İlk şıkkımıza bakalım. X bir artı x iki yani m artı iki yazayım. M artı iki artı diyorum iki çarpı x bir çarpı x iki yani dört m eksi on iki eşittir sekiz olacak. Ben m değerlerini bilmiyorum ki cevabımı doğru olduğunu bulayım. O yüzden bilmediğim için ne diyeceğim? Yanlıştır diyeceğim. Başka şıkları deneyeceğim ama şıkları denerken biraz uyanık olmam lazım. Neden? Burası m artı iki, burası iki m eksi altı. Bu m'lerin birbirini götürmesi lazım ki cevabımı sabit terim olarak bulayım. Götürmesi için burayı eksi iki ile çarpmam veya burayı iki ile çarptıktan sonra burayı eksi ile çarpmam lazım. Var mı öyle bir şıkkım? X bir artı x ikinin önünde eksi iki olan, x bir artı x ikinin önünde eksi iki olan ifadem yok. O zaman x bir artı x ikinin önündeki iki olan ifadelerime bakacağım. Burada iki var, burada iki var, başka yok. Bunları eleyebilirsiniz. Buraya baktığım zaman iki m eksi altı olacaktı. Burası da ne olacaktı? Eksili bir ifade olacaktı. Eksili bir ifadem var mı? Bakıyorum burası artı olmaz diyorum. Burası eksi olabilir diyorum. Hemen burayı bir deneyeyim. D seçeneğini deniyorum. iki parantezini aldım. M artı ikiyi eksi diyorum. iki m artı altı olacak. Burayı düzenlediğim zaman iki m artı dört eksi iki m artı altı oldu. Eksi iki m ile artı iki m birbirini götürdü. dört altı altıdan da on olarak cevabımızı bulduk. Burada da on var, burada da on var. O zaman D seçeneğimiz doğru cevabımızdır diyorum.